Güne devam ediyoruz. Sabah pislik yoktu. Sonradan birkaç video yayınlayınca bir burada, bir karşımızda, bir ileride 3 pislik kaldırdım. Ve merdivenin altında, etrafında uçuşan sinekler sadece burada. Evimin içine yarım seneden fazladır görmediğimiz ufak kedi sivrisineği belirlendi. Sinek cephanesi eline geçmiş. Evet, devamını göreceğiz sonra. Kimse karşı çıkamıyor. Bu hayvan güdenlerden tahminen hepsi korkuyor, onlara dayatacaklar diye. Sinekleri, parazitleri hasta edecekler diye. Tek sinek penceremden girmeye çalışıyor açtım diye. Bir pencere açamıyoruz, hava alamıyoruz sinekler saldırmadan. Sokak hayvanı lobisinin gücü. Tasmalı hayvanlarla siyonistlerin gücü. Davacım 5 dakikadır köpeğini havlama operasyonuna getirdi. Sesi eskisi gibi çok çıkmıyor. Ses tellerini aldırmış olmalı. Fakat hiç susmaz. Bunu penceremin karşısında yapıyordu hep. Ve sıçtırıyordu. Evin içi pislik kokuyor. Kamerayı görünce kaçıyor. İkisi de orada kanalın üstündeydi. Su kanalının sıçmaya çalışıyordu. Biri kaçtı. Evin içi pislik kokuyor.
Onlar kendilerinden kaçmaz yani. Emir alıyorlar, kaçıyorlar. Birisinin penceresi aralık. Bir köpekli çetenin de toplantısı var. Buralara sıçmışlar. Su borusu kanalının üstü. Buralara sıçmaya çalışıyorlar. Burada da pislik var. Kanserlinin kanalı pislik dolu. Anında diğer işbirlikçilerine kaçtılar. Kendisi korunuyor. Burayı da pencerenin önünü pislikle doldurmuşlar. Burada da yeni aktör. Burada da kanalın önünde takılacak, baba baba diye beni uyandıracak kurt köpekli. Bir kürek dolusu pislik, dağısı da var. Otların üstüne yapmışlar. Kırmızı bir bok. Evet. O yüzden havlamayla beni dışarı çıkaracaktılar. Toplantı. Çete toplantısı. Bakıyoruz burada pislik olmasın. Sık yapıyorlar. Orduya bak anasını satayım. Kaç tane yeni. Kaç tane yeni surat. Birkaç tane de hastanenin içinde var yani. Evet. Ulan yeni kaldırdık pislikleri, kaybol. Ama doymuyorlar sıçma be. Bu millet bütün gece buraya bastıracaktır.
Daha şimdi kaldırdım pislikleri yani, yine sıçma peşinde. Aynı yere. Yönetilerek. Böyle bastırıp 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 insanları hasta, kanser ediyorlar. Hiç ceza almıyorlar. Pencereden yöneterek. Akbaba için. Diğerleri de öyle. Hepsini yöneten o. Ve yeni bir devasa köpek. Ve stalkingcimiz beyaz köpekli onunla beraber. Yine aynı yere sıçtıracak. Hayır, aynı yere sadece işitmiş bu sefer. Geri geliyor. İleri geri. Telefona mesaj geldi, orada duraksadı. Evet. Apartmanın boydan boya gitti, geri gidiyor. Sıçmaya cesaret edemedi. Bu da burada pusuda. Kadriye Orhun'un yeni kedisi. Zavallı. Ve Özdemir'in.